Bu videomuzda sizleri 1997-1998 sezonunun 7. haftasına götürüyoruz. Dört büyüklerin oynadıkları maçların dışında kalan ve kanalımızda yayınlanmayan karşılaşmalara bir göz atacağız. İşte sırasıyla Kocaelispor Ankaragücü, Gaziantepspor Samsunspor, Çanakkale Dardanelspor Bursaspor, Kayserispor Antalyaspor, Vanspor Karabükspor ve Şekerspor Altay maçlarının tüm detaylarına gidiyoruz.
Valla zor maçlar biliyorsunuz. Bir türlü bir kazanamadık. İyi oynuyoruz, kazanamıyoruz. Çok eksiklerimiz var, hastalarımız var, sakatlarımız var. Bir yerden başlamak istiyoruz. İnşallah Kocaeli'nden başlarız. Bu işi de devam ettiririz.
Buradan bir puan bile bizi hani kötü durumlara itebilir. Buradan 3 puanla düşünüyoruz. İnşallah bunu başarırız.
Ligde hak etmediğimiz bir yerdeyiz. Bugün iyi futbol oynayarak hak ettiğimiz yerlere çıkmak istiyoruz. İnşallah iyi futbol oynayıp 3 puan alacağız.
İnşallah hem benim için hem takım için uğurlu gelirim. Başarılı oluruz. Teşekkür ederim.
Lige iyi bir başlangıç yapamayan Kocaelispor'la Ankaragücü İzmit İsmet Paşa Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Vahap Beyaz. Kocaelispor hata. Topla hareketlenen futbolcu Mirkovic ceza sahasında vuruşu kaleci Adnan başarılı. İkinci pozisyon Orhan savunma çıkartıyor. Moşe. Moşe çaprazdan vuruyor al. Üst üste ataklar ev sahibi ekipten Moşe. Onun bıraktığı top sert vuruş dışarı gidiyor. Orhan görüntüde. Ahmet boşta kalan topa kimse dokunamıyor. Bir başka atak Kocaelispor'dan. Orta ceza sahasına kaleci Adnan ve sonrasında da Ahmet uzaklaştırıyor. Ahmet görüntüde. Holger Ozik tedirgin. Ankaragücü ata. Hasan Şaş. Orta ceza sahasına Hakan Çobanoğlu out.
Moşe sert vuruyor, dışarı gidiyor top. Soner'in kullandığı serbest vuruş. Moşe son anda Adnan. Bu pozisyonda penaltı bekliyor Kocaelisporlular. Köşe vuruşu, boşta kalan top, kaleci Adnan. Moşe. Uzaktan sert vuruş Erhan'dan dışarı. Bir başka atak Körfez ekibinden kaleci Adnan. İlk yarı skoru 0-0. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. İkinci yarıda daha atak bir futbol sergiliyor Kocaelispor. Orta ceza sahasına Moşe karşı karşıya vuruşu günün başarılı ismi Adnan çıkartıyor. Ve karşılaşmada 58. dakika Moşe 1-0. Kocaelispor 1, Ankaragücü 0. Gol Moşe. John Leşiba Moşe'nin bu sezon attığı 3. gol bu. Hasan Şaş. Ahmet'in kafa vuruşu Erhan son anda. Bir başka köşe vuruşu Ankaragücü'nden. Karambol anı Ahmet ceza sahasında dönüyor. Pozisyonunu kaybediyor. Moşe. Beşiktaş'tan gelen Orhan, kaleci Adnan. Moşe ikinci gol arayışları ev sahibi ekipte. Moşe. Offside diye duruyor Ankaragücü savunması. Ahmet takip ediyor ve top ağlarda 2-0. Karşılaşmada 83. dakika gol Ahmet. Oyuna ikinci yarıda giren Ahmet bir kez daha havalandırıyor Ankaragücü ağlarını. Maçın skoru Kocaelispor 2, Ankaragücü 0.
Ya önemli olan yememizdi. Bir de gol attım, çok mutluyum. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. İnşallah tırmanışımız devam edecek. Yani üst sıraları hedefliyoruz.
Vallahi deplasman maçı. Buraya puan için gelmiştik ama olmadı. Bu kadar yani, kısmet bu kadarmış. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Yani Avrupa Kupası maçında da iyi oynamıştı. O moralle bugün çıktık. İyi de bir futbol oynadık. 2-0 gibi net bir skorla kazandık. Bundan sonra bu çıkışımız ligde devam edecek.
Und haben sicherlich das Spiel auch verdient gewonnen.
Rakip takım Ankaragücü bizi zorlamasına rağmen takımın bugün iyi performans sergiledi. Hemen maçın başından itibaren üstünlüğü ele aldı. Maçın sonuna kadar da çok iyi mücadele etti.
Samsun güçlü bir ekip. Bizim de sahamızda artık kazanmamız lazım. Kimsenin tahammülü kalmadı.
Lütfen maçtan sonra.
Hrubeş'in gönderilmesinden sonra biraz daha toparlanan Samsunspor Gaziantep deplasmanında. Gaziantepspor ise geçen hafta Çanakkale Dardanelspor önünde 2-0 galipken 2-2 bitirmişti maçı ve Prego'nun vuruşu Allum'dan dönüyor. Prego ve Desire üst üste yaptığı ataklarla Samsunspor savunmasını hayli yıprattılar. Yine pas ve nefis bir vuruş Allum'u mağlup ediyor İlyas 14. dakikada. Haftanın en güzel golü, İlyas'ın mükemmel golünü Gaziantepsporlu futbolcularla böyle paylaşıyor. 14. dakikada gelen bu golle 1-0 önde Gaziantepspor ve Samsunspor beraberlik arıyor Metin gününde. Yine Gaziantepspor hata. Bir ara pası. Desire vuruyor, kaleci Allum çeviriyor. Gaziantepspor yine rakibinin üzerine geliyor. Şut pozisyonu. Osman Avcı devam diyor bu pozisyona. Ercan topu kaçırıyor. İlerleyen dakikalarda haftanın en güzel karşılaşmasının izlendiği ortaya çıkıyor Gaziantep'te. İşte Metin çıkıyor, karambol ve kapaklanıp alıyor Gaziantepspor kalecisi. Atak sırası ev sahibi Gaziantepspor'da, top dışarıya gidiyor. Mükemmel organize ataklar, mükemmel şutlar ve başarılı iki kaleci. İşte Samsunspor pozisyon arıyor, bu top dışarı gidiyor. Uzun top, Ercan pozisyonu önlemeye çalışıyor. Preko'nun pası, Desire sert vuruyor, dışarı giden bir vuruş. İkinci yarı Gaziantepspor farkı ikiye çıkarmaya çalışıyor. Bir orta daha ceza sahası dışına, nefis bir voley ve çok güzel bir gol daha geliyor. 53. dakika Hasan'dan. İki mükemmel gol, iki iyi oynayan kaleci. Çok zevkli bir karşılaşma işte. Metin'in kurtarışı ekranlarınıza geldi. Bir başka sert vuruş dışarı gidiyor Samsunspor'dan. Samsunspor farkı 1'e indirme çabası içinde. Prego. Gaziantepspor hata. Sert vuruş, bu defa Allum çıkarıyor. Desir ortalıyor kale ağzına. Bir plase, Allum yine başarılı.
Atak sırası Samsunspor'da. Sert vuruş, kaleci Metin. Yine Hasan şut pozisyonu arıyor Hasan. Pas veriyor ortaya. Gol pozisyonu var. Allum mükemmel topu yine tokatlıyor, dışarı gitmesine sebep oluyor. Samsunspor hata ve Metin'in kurtarışı. Yine Samsunspor geliyor karşı kaleye. İnanılmaz bir gol daha kaçıyor ve karşılaşma 2-0 bitiyor.
Bugün fair play günüydü. Çok centilmen bir maç oldu. Ama ne yazık ki çok büyük gol pozisyonuna girmemize karşın yeterli sonuç alamadık.
Vois le Gaziantep comme je l'aime, comme je l'aurais voulu le voir depuis le début de la saison.
Takımdan memnunum şu an. Takımım iyi mücadele etti. Ve gerçek Gaziantepspor bu akşam herkes seyretti.
Et c'est cette victoire, je la dédie à mon père.
Belki bu akşam babam ölebilir. Onun için ben bugünkü maçı babama yani armağan ediyorum.
Hem futbolcularımızın hem de Çanakkale Dardanel taraftarının 3 puana ihtiyacı var. İyi futbol oynayıp kazanmak isteyen taraf biz olmak istiyoruz. Ama önce centilmenlik ve Türk futbolu diyoruz.
Bizim şu ana kadar bu yılki 3 maçta kendi sahamızda hiç galibiyetimiz yok. Hep berabere kaldık. Bugün ilk galibiyetimizi almak istiyoruz. Bursa güçlü bile olsa 3 puanı alacağız.
Maçın hakemi Mustafa Kalkandelen, yardımcıları Ayhan Bölükbaşı ve Hüseyin Darıcı. Karşılaşmaya ilgi yoğun Çanakkale'de. Bursaspor atağı, Murat'ın ortası, kaleci Engin. Çanakkale Dardanelspor atak geliştiriyor. Mususi, Tamer out. Bir başka atak Bursaspor'dan. Ceza sahası içinde tehlike, kimse dokunamıyor. Balic sıyrılıyor ceza sahasında, dışarıya çıkarttığı top. Vidolov şut mesafesinde vuruşu, kaleci Engin. Balic. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Orta ceza sahasına savunma son anda uzaklaştırıyor. Araya giren Bülent. Çanakkale Dardanelspor atağı.
Engin savunmanın arkasına Mususi sarkıyor. Kaleci Gançev. Bir başka atak ev sahibi ekipten Engin. Sol ayakta ortasını yapıyor. Kafa dışarıya. Kafa vuruşunu yapan Ufuk. Mususi sağ kanada çeviriyor. Selim. İbrahim bastırıyor, alıyor. İbrahim ceza sahasında. İbrahim, Selim korner. Vidolov dönüyor sol kanada. Orta ceza sahasına. Kaleci Engin çıkıyor ve topun sahibi. Bir başka atak Çanakkale Dardanelspor'dan. Offside yok. Mususi pasını aktarıyor. Ufuk pozisyona çok uzak. Mususi. Tamer. Tamer ısrarla pozisyonu sürdürmek istiyor ceza sahasında. İlginç mücadele. Tamer yerde. Penaltı beklentisi Çanakkale Dardanelsporlularda. Bülent. Bülent. Ortası uzak noktaya, savunma. İkinci pozisyon kaleci Gançev. Mapeza. Bülent. Mapeza. Ortası ceza sahasına Gançev çıkıyor ve alıyor. Bursaspor kapanıyor. Schubert. Schubert. Ara pas yapıyor. Ceza sahasında büyük tehlike. Kaleci Gançev mutlak bir golden kurtarıyor kalesini. Kontrata Bursaspor'un. Murat. Ortası kaleci Engin. Çok başarılı bir maç çıkartıyor. Mapeza. Uzaktan sert vuruş kaleci Gançev. Geride kalan dakikalarda tarafların çabası yetmiyor ve maç başladığı skorla bitiyor.
Ben Çanakkale Dardanelspor'un oynamış olduğu futboldan son derece memnunum. Şanssızlığımızı yenemedik maalesef.
Ya zor maç oldu. Bir puan iyi yani, fena değil.
Zevkli maç oldu. İki taraf da kazanabilirdi, iki taraf da kaybedebilirdi. Oynadığımız oyuna göre de beraberlik normal.
En tehlike takım deplasman Antalyaspor. Zaten belli oldu. Her taraf puan aldı. İnşallah burada almıyor.
Kayserispor'un bulunduğu konum biraz şu anda tehlikede ama biz kazanmak için geldik. İyi oynayıp inşallah kazanırız diyorum.
İlk 5 hafta başarılı bir çıkış yaparak 9 puan toplayan, geçen hafta Galatasaray'a yenilen Antalyaspor, Kayseri deplasmanında Burhan'ın hatası ve Kayserispor hata var. Daha 3. dakika top filelere gidiyor Uğur'un vuruşuyla. 1-0 önde, golün sahibi Uğur, Kayserispor. Bir başka atak yine tehlike, Ramazan bu defa izin vermiyor. Kayserispor attığı golün de moraliyle üst üste rakip kaleye geliyor. Defansın çıkarmaya çalıştığı top. Kayserispor bütün hatlarıyla yükleniyor. Zafer ara pasını veriyor. Haklı gol pozisyonunda vuruyor ikinci gol. 20. dakika Kayserispor Antalyaspor önünde 2-0 öne geçiyor İbrahim Aksoy'un yönettiği karşılaşmada. Antalyaspor toparlanıyor ve karşı kaleye yükleniyor. Bir kontratak daha. İhsan önü boş sokuluyor. Hayli mesafe var, kaleye vuruyor, dışarı gidiyor top. Yine Antalyaspor atağı. Kale ağzında tehlike. Bahattin'in koruduğu kalede Kayserispor savunması başarılı. Antalyaspor sağlı sollu ataklarla geliyor. İkili mücadele ceza sahası içinde şut pozisyonu. Kayserispor savunması. Bahattin uzanıyor, top filelere gidiyor. Sızan Ginçev 31. dakikada durumu 2-1 yapıyor. Kayserispor hemen yükleniyor. Müsait pozisyonda Uğur vuruyor, kaleciyi geçip top direkten dışarı gidiyor. Karşılıklı ataklarla keyifli, zevkli bir mücadele. Kayserispor presle top kazanmaya çalışıyor. Ramazan uzun vuruyor. İsmail. Kayserispor yine atakta. Ve İbrahim Aksoy sakatlanan iki oyuncu için sağ kenarından yardım istiyor. Yağmur devam ediyor Kayseri'de. İkinci yarıya iki takım da forma değiştirerek başlıyorlar ve İhsan'la Antalyaspor atakta şimdi. Antalyaspor yükleniyor. Kayserispor süratle karşı atağa çıkıyor. Yine İsmail. Ara pası, Strizu'nun topuk pası. İsmail atak yapıyor. Burhan İsmail mücadelesi. Şimdi Antalyaspor atağı var.
Yine İsmail'in pası. Offside kararı çıkıyor bu pozisyonda. Antalyaspor beraberlik kovalarken şimdi Kayserispor yeniden yükleniyor İsmail'le. Bir ara pası. Trizu'nun yerine oyuna giren Erol kaleci Ramazan'ı da geçiyor ve boş kaleye gönderiyor. Kayserispor Antalyaspor'u 3-1 mağlup ediyor. Erol'un gol sevinci.
Kayserispor oyunun başından sonuna kadar üstün oynadı. Bu seyirci buraya yağmurda bizi bırakmamış. Gelmişler. Sonuna kadar her şey onlara helal hoş olsun yani.
Enteresan ki biz yendik en güçlü takım Kocaeli ve Antalya ve kazanmadık Van ve Ankaragücü. Futbol bu. Onun için çok güzel futbol. Ben bu efor için bizim futbolcular ben kutluyorum.
Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Biz bugün kazanmak için buraya geldik. O arzu duyguyla sahaya çıkmıştık. Ancak beklenmeyen ve anormal hatalar sonucunda 3 tane gol kalemize gördük.
Öyle tahmin ediyorum ki zor bir maç olacak. Güzel bir maç olacak, iyi bir maç olacak. İnşallah galibiyetten başka bir şey düşünmüyoruz, yeneriz.
Biz Karabükspor olarak şimdiye kadar oynadığımız futbolda istediğimiz neticeler aldık. Burada da en az bir puan hedefliyoruz.
Vanspor Demirçelik Karabükspor karşı karşıya. Vanspor ilk kez bu sezon kendi sahasında Van'da ama Mahmut Yılbaş stadında değil, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün stadında 4000 kişilik ve mavi beyazlı ekip ilk dakikadan itibaren atak üstüne atak yapıyor. Metin ortaya dönüyor, yere iniyor. Herkes Necdet Erdilek'e bakıyor. Karşılaşmayı devam ettiriyor. Kardemir Demirçelik Karabükspor savunması bu dakikalarda zor anlar yaşıyor. Tahir uzaklaştırdı topu. Yine Vanspor atakta. Donev ceza sahası içinde dışarıya çıkarıyor. Metin'in vuruşu hayli uzak dışarıya gidiyor. Serkan'la Demirçelik Karabükspor karşı kalede. Destek veren Erdoğan. Erdoğan yerde ve bu pozisyonda da devam kararı çıkıyor Necdet Erdilek'ten. Ataklar karşılıklı bu dakikalarda. Vanspor karşı kale önünde, Şevki'nin kalesinde büyük tehlike ve Karabükspor savunması çıkarıyor. Bir frikik Şevki'nin ellerinde. Yine Vanspor geliyor. Semavi'nin ortaladığı top ceza sahası dışında avuta gidiyor bu vuruşta. Üst üste geliyor Vanspor. Yine tehlike, yine top dışarıda. Ve ilk yarı golsüz sona eriyor.
İkinci yarı Kardemir Demirçelik Karabükspor bu yarıya hızlı başlıyor. Tarkan'ın ortaladığı top ceza sahası içinde ikili mücadelede Kadri Serhat yere indiriyor ve bir penaltı kararı çıkıyor Necdet Erdilek'ten 48. dakika. Karabükspor'un golcüsü Erdoğan ve top filelerde. Kardemir Demirçelik Karabükspor deplasmanda Van deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Golü tekrar ekranlarınıza getiriyoruz. Nejat Biyediç'in öğrencileri 1-0 önde ve Vanspor şimdi beraberlik kovalıyor. Ortaya çevrilen top ve dışarı gidiyor Aykut'un vuruşu. Bir başka Vanspor hata, bu toptan da sonuç alamıyor ev sahibi takım. Semavi ortalıyor. Şevki'nin yumruğu ceza sahası dışında. Ve Karabükspor kontratağı var bu dakikada. Dursun. Hüseyin ve Yusuf oyuna girdikten sonra Karabükspor oyunu hareketlendiriyor rakip kale önünde. Yine Dursun atak yapıyor. Bir verkaç. Offside kararı var. Ve kendisine itiraz eden Necdet Erdilek, kendisine itiraz eden Aykut'u oyundan atıyor. 78. dakika, Vanspor 10 kişi artık. Yine Dursun bu dakikalarda çok hareketli, kale boş ve inanılmaz bir biçimde bu top dışarıya gidiyor. Karşılaşmanın son bölümünde yine Kardemir Demirçelik Karabükspor üst üste gol arayan taraf. Murat'ın kurtarışları var. Yine konuk ekip geliyor. Erdoğan'ın vuruşu dışarı gidiyor. Semavi, Yusuf ikili mücadeleden Vanspor savunması tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Bir vuruş daha Hüseyin'den, bu da dışarı gidiyor. Ve Necdet Erdilek karşılaşmayı bitiriyor. Demirçelik Karabükspor 1-0 önde bitiriyor maçı.
İkinci devre biz çok iyi başladık. Bir gol attık ve özellikle son yarım saatte farkı kaçırdık.
Beklemeyen bir sonuç tabii. Üzgünüz.
İlk yarı iyi oynadık. Birkaç tane gol pozisyonumuz var. Değerlendirebilseydik iyi olacaktı. İkinci yarı tabii penaltı golü oyunu bozdu. 10 kişi kalmamız oyunu bozuldu. Ondan sonra oyundan düştük.
Hafta boyunca çok iyi çalıştık. Hedefimiz 3 puan. Evimizde oynuyoruz. Galip gelmek istiyoruz.
Galip gelmek için geldi. İnşallah galip gelir.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Engin. Hayri. Pası kısa düştü. Altay Ata. Tehlikeli gelişiyor. Ceza sahasına uzak noktaya kaleci Murat Akarsu. 6 Altaylı ceza sahasında orta geldi. Murat Akarsu çift yumruk. İsmail ayak koyamadı. Serkan Karababa aldı topu. İlhan. Bir orta daha ceza sahasına Murat. Ceza sahasına kafa dışarı gitti. Yücel giriyor ceza sahasına İsmail'le birlikte. Nefis bir bilek hareketi ceza sahasında dışarıya çıkarttı. Bir vuruş. Savunmadan da ters bir vuruş dışarı gidiyor. Murat. Duvar pası yaptılar. Murat karşı karşıya. Kaleci çıktı dışarıya. Sağ kanat hareketlenen futbolcu Özkan. Fatih. Fatih sol ayağını aldı. Vuruşu dışarı gidiyor. Ve ikinci yarı başlıyor. Hayri. Hakan Keleş. Orta. Açtı top. İsmail direkten geri geliyor ama daha öncesinde Mehmet Çayan'ın çalan düdüğü. Evet, penaltıyı veriyor Mehmet Çayan. Penaltı vuruşu kullanacak Şekerspor karşılaşmada 52. dakika. İşte izliyoruz Yücel Orhan mücadelesi. Orhan'ın arkadan ittiği görüşünde Mehmet Çayan. Şanver dikkatli. Vuruş ve Şanver'den geri geldi. Şekerspor penaltı vuruşundan yararlanamıyor Yücel'le. İşte Yücel'in vuruşu. Şanver sağına giden topa uzandı ve çıkarttı topu. İlhan tekrar Serkan ceza sahasına girdi, tehlikeli orta, bir vuruş dışarı gitti. Çetin. Çetin ortasını da yaptı. İsmail kafa dışarı. İsmail sıyrıldı ilk pozisyonda, ceza sahasında yerde. Mehmet Çayan'a bakıyorum. Evet, bir sarı kartta İsmail'e çıkacak. Ve bir başka açı. Orta geldi, kafalardan sekti Şanver kale sahası içinde. Hayır, hayır, kale sahası içinde. Kaleciye hiçbir şekilde müdahale edemiyor futbolcular. Mehmet Çayan kale sahası içinde hemen serbest vuruşu verdi. Evet, işte geliyor görüntüye bu pozisyonda 3 Şekersporlu arasında. Bu arada Şekerspor hata. Çetin ceza sahasında vuruş ve top yan ağlarda.
Ve Mehmet Çayan maçın son düdüğünü çalıyor.
Yani 3 puan almamız gereken maçtı. Altay çünkü bizim rakibimiz. Buradan 3 puan alamadık. İnşallah ileriki deplasmanlarda bunu telafi edebiliriz.
Evet, zor bir maç oldu. Ha. İki tarafta pozisyonları değerlendiremedi. Bir puanla yetindik deplasman olduğumuz için. Kaçırdığımız pozisyonları üzülüyoruz. Diğer haftalarda telafi etmeye çalışacağız.
Biz bir ekibiz. Bütünlüğümüz, beraberliğimiz devam ediyor. Yeni bir ekibiz. Bu ekip gittikçe iyi olacağına inanıyoruz.
Çok çok kötü oynadık. Çok üzgünüm. Hiç böyle bir iki büyük takıma karşı mükemmel oyun oynadık. Müdafadan çabuk çıktık. Çok iyi oynadık. Bugünkü maç büyük bir hayal kırıklığı. Büyük bir beraberliğe sevineceğiz mi, üzüleceğiz mi bilemiyorum yani. Çok kötü oynadık.
O bence fauldü. Çıktığım halde iki elim havadayken yapılan bir şey. Penaltı kurtardık ama sonuçta takımın buradan 3 puanla ayrılması gerekiyordu bizim düşüncemize göre. Onu yapamadık. O yüzden üzüntülüyüz. Ama bir puan da iyi.